Güler ben, sanat yönetmeniyim. Bir sinema filminin dekorundayız şu anda da. Buradan detaylar gösteremiyoruz size çünkü henüz çekmedik. Dekor sürecindeyiz. Doğa yürüyüşleri. <laughs> Çünkü dünyamız zaten böyle. Her şey sahte. Yıldız Teknik Üniversitesi Seramik bölümünden mezun oldum. Sanat yönetmeni sadece aslında dizi, sinema ve reklam çekimlerinde atmosferi yaratan, kurgulayan, aksesuarları ve dekoru kuran kişidir. Ve bunun takibini yapan aslında, yani sadece kurmak değil ve seti yöneten, akışı bilen, programı yönlendiren kişi. Aslında ilk önce sinemayı severek olur. Çünkü aslında Türkiye'de çok fazla bu bölümle alakalı bir şey yok yani. İşte ben sanat yönetmenliği okulu okuyorum ve şu an sanat yönetmeni olduğum gibi bir pozisyon yok. Yeni yeni birkaç tane okulun kursları açılmaya başladı. Film Akademi gibi. Böyle yerlerden iş daha çok hani eğitimler alınmaya başladı ve ben şöyle başladım. Ben zaten seramik okuduğum için bu işe prop olarak başladım. Prop Master'da bir filmde ya da işte bir işte bir aksesuarın sıfırdan yeniden hikayeye uygun üretimidir. O da şöyle oluyor, yani bu bir sürü materyaller var. Senin o işte hangisini kullanacağınla alakalı bir şey. Bundan işte kalıp alıp onu dökmek de oluyor. Bazen sadece strafordan o malzemeyi çıkartmak da oluyor. Ben üniversitedeyken çalışmaya başlamıştım atölye işlerinde ve sonrasında yani aslında biraz akışta oldu. Çünkü ben hani kafamda hiç sanat yönetmeni olacağım, o yüzden seramik okuyorum gibi bir pozisyon yoktu. Atölyeden başladım en temelinde. Sonrasında da akış beni buraya kadar getirdi aslında. Çünkü biraz da sinemayı sevmekle de alakalı aslında. Yani görsel ve sinemayı seven insanlar olabilir. Güzel sanatlar eğitimi almak lazım. Sinema, radyo, TV okuyan arkadaşlar genelde bu sektörde reji ve daha böyle yapım kısmıyla alakalı yürüyebiliyorlar aslında. Çünkü bizim yaptığımız iş birazcık da görsel, yani bütününde renk bilmek, iyi hikayeyi kurgulayabilmek, yani hayal edebilmek. Hayal edebilmek olduğu için aslında bu birimde çalışmak isteyen insanlar güzel sanatlar, medya. Zaten yani güzel sanatlar dediğim şey hepsinin tamamı oluyor. Bütün hepsinin resim, heykel, seramik, cam, bunların hepsi zaten güzel sanatların alt birimleri.
En çok heyecanlandıran şey şu oluyor, her işte olduğu gibi bir şeyi hayal ediyorsun yani zihninde ve onu somutlaştırmak çok heyecanlandırıyor beni. Hayal ettiğim şeyin somut halini görmek ve bunu insanlara aktarabilmek ve bu görsel, yani görsel hafıza insanlarda en hani yüksekte olan hafıza ve daha çabuk çalışan bir hafıza yani. Ve dolayısıyla benim o aktarımı insanlara geçirmem beni en heyecanlandıran şey bu. Ve işte bir yönetmenle çalıştığım zaman onun hayaliyle kendi hayalimizi ortak bir havuzda buluşturup hikayeye hizmet ettiğim nokta beni çok heyecanlandıran kısım. Aslında hepsi birbirine çok bağlı. Gözü olması lazım ve vizyonu olması lazım. Her şeyden haberdar olması lazım öncelikle. Yani çünkü bizim işimizde sadece şey yok. Hikayede bir gecekondu da çekebilirsin, bir villa da çekebilirsin, bir loft da çekebilirsin ve buradaki insanların nasıl yaşadığını, nasıl şeylerden hoşlandığını bilmesi için vizyonu çok geniş olması lazım ve gözünün gerçekten bir kamera gözü gibi olması gerekiyor. Yani senin benim gördüğüm değil ama kameranın gördüğü gözü yakalaması. Bu işi yapmak isteyen insanların oldukça çok fotoğraf çekmeleri gerekiyor. Yani kamerayla çok fazla haşır neşir olmaları gerekir. Kendi işlerini daha hani yukarıya taşımak adına aslında. En zor yanı şu: hem beyin olarak çok fazla düşünerek hem de beden olarak çok fazla efor kaybettiğim bir iş. Aslında zaten sinema başlı başına öyle bir meslek. Özellikle Türkiye'de. Çünkü bizim burada çalışma sistemimiz yabancı ülkelerdeki gibi değil. Burada ben sanat yönetmeniysem her şeyi yapıyorum. Ama orada bir production designer'san herkesin bir birimi var ve herkes kendi görevini yapıyor ve daha az mesailerle daha fazla kreatif işler çıkarabiliyorsun. Ama burada bizim ülkemizde sistem öyle çalışmıyor. Daha çok işte sanat yönetmeni, sanat asistanları altında çalışıyor ve işte dekor ekibi, prop ekibi. Bunlar yeni yeni böyle aslında birazcık bu dijital platformların ülkemize gelmesiyle başladı. Çünkü daha önceden sadece bir ekip kuruyorsun ve o ekiple bütün işi yapıyorsun. Ama işte Amerika'da mum yakılacaksa mumu yakan adam da başka. Ama burada o mumu yakan insan da senin ekibindeki kişi oluyor ve dolayısıyla burada daha çok fazla bir efor var. Ama biraz da değişmeye de başladı açıkçası algılar. Deli gibi bir kar yağmıştı ve Sarıyer'de otağı kurmuştuk ve bunu böyle yönetmene çizdik planlarını işte, çünkü otağı dediğimiz şey de böyle 3 metreye 5 metre çadırlar ve onların giydirilmesi, gözetleme kuleleri, savaş Aletleri vesaire. Yönetmen sabahleyin açı değiştirmek istedi ve dizimize kadar kar vardı o gün ormanın içinde ve biz orayı 2 saat içerisinde değiştirmek durumunda kaldık. Bütün her şeyi. Zaten bir tane kule belki atıyorum size 500 kilo falan. Ve bunu işte 10 tane insan kaldır falan böyle tekrar bir yer değiştirmek. İlginç değil, zor bir şeydi. İlginç aslında her bizim sektörde, yani benim işimde genel olarak her şey ilginç. El arabası, strafordan yapılmış işte o insanlara çok ağır gözüken kayalar. Bunlar mesela insanlara çok ilginç gelebilir ama bizim için artık o kadar normalleşmiş şeyler ki çok ilginç gelmiyor aslında. Çünkü dünyamız zaten böyle. Her şey sahte. Maalesef Türkiye'de bazı böyle, bu da benim arkadaşım ve işte sanat yönetmeni olsun deyip iyi para kazanan insanlar var ama yani asistanlıktan geliyorsun bu işe. Aslında bu işi yapmak için aslında bayağı bir asistan olman gerekiyor. Benim 10 yıl gibi geçmişim var bu sektörde. Evet, sanat yönetmeni olduğumda iyi para kazanıyorum ama sanat yönetmeni olana kadar gerçekten çok zor yollardan, çok meşakkatli <laughs> vakitler geçirdik. Yani paramızı alamadığımız zamanlar oldu, mahkemelik olduğumuz yapımlar oldu. Zor zor süreçler geçiyor ama sanat yönetmeni olduğunda iyi para kazanıyorsun. Yani işte aylıktan ziyade proje bazlı söyleyebiliriz bunu. O da şöyle oluyor, projeden projeye değişir. Yani eğer bir dizi projesi ise bu, biz zaten ödemeleri aylık değil haftalık alırız ve o da bir sanat yönetmeni, iyi bir sanat yönetmeninin alacağı kaşeler 9.000, 10.000 işine göre değişir. Haftalık tabii bu. Yani ayda bir sanat yönetmeni minimum 35.000 lira para kazanır. Kilo aldım. <laughs> Çok böyle çocuksu bir insandım. Şu an çok daha katı bir insan oldum. <laughs> Obsesif biri oldum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve her şeyi düşünürken gerçekten kamera gözüyle düşünüyorum. Bu mesela meslek hastalığı ve hep bir sonraki adımı düşünüyorum. Bir sonraki adımı ve bir sonraki adımı. Bundan sonrasını ne olabilir? Bundan sonrası ne olabilir diye düşünerek hareket ediyorum. Yani deformasyon, mesleki deformasyon olan kısım tam olarak bu. Ve bir şey gördüğümde hangi malzemeden yapıldığını, nasıl yapıldığını, ne kadar mal edildiğini hemen bunları kurgulamaya başlıyorum. Kafamda böyle şeyler canlanıyor. Kendime örnek aldığım birisi yok. Bunu kameraya söylüyorum direkt. Yok yani kendime örnek aldığım birisi. Favori yönetmenim Tony Gatlif, ben çok severim. Jim Jarmusch severim. Türkiye'de çok fazla favori yönetmenim, yani yeni nesilden çıkan yönetmenleri seviyorum aslında. Hani Tolga Karaçelik iyi işler yapıyor. Hikayeler güzel yani. Onur Saylak'ın işlerini de beğeniyorum Türkiye'de. Ama artık biraz daha genç neslin gerçekten imkanlarının açık olduğunu bilsem çok iyi yönetmenler var.
Keza bir sürü arkadaşım var çok iyi yönetmenler ama imkanları olmadığı için bir yerlere varamıyorlar. Fotoğraflardan ilham alıyorum. Yani benim tabii herkesin değişir aslında bu. Ben çok fotoğraf bakmaktan hoşlanıyorum. Yani fotoğrafları görmekten çok hoşlanıyorum ve bu bana çok ilham veriyor ve yeni neslin yaptığı bu dijital işler de çok gerçekten güzel bir vizyon katıyor. Benim daha çok ilham aldığım şeyler fotoğraf bakmak ve işte doğa yürüyüşleri. <laughs> Türkiye'de gerçekten hani fikri çok olan insan var. Yani gerçekten fikir çok ama icraatı olmayan bir ülkeyiz maalesef. Bu her sektörün genel sorunu bence. Her şey bütçeyle alakalı ve burada sunulan imkanlar çok kısıtlı insanlara. Yoktan var etmeye çalışıyoruz. Kendi sektörümüz adına da öyle. En az bütçelerle en iyi iş çıkarmaya çalışıyoruz. Tabii ki ama yine de bu giren Netflix, Blue TV, bu dijital platformlar birazcık daha aslında genç vizyon katan insanlar olduğu için bunlar da biraz daha bunları kırabildik. Türkiye o anlamda çok yolu var bence. Çünkü hala şeyi görebiliyorum ben yani. Aa, bu da benim kuzenim, gelsin işte onu asistan yapayım gibi. Aa, bu da benim arkadaşımın komşusu, işte birazcık iyi kitap okur, onu rejiye koyalım gibi şeyler olduğu zaman zaten sektör ilerleyemiyor. Çünkü genel olarak yapımcılar 5 kuruş az olsun ama iş yürüsün mantığında baktıkları için ve bu bizim şeyde kalıplaşmış bir sözcük de vardır yani. Kahveden adam çağıralım o zaman falan gibi. O yüzden ilerleyemiyoruz maalesef. Zaten yapmaya başladığı dijitalleşen dünyada çok farklılıklar oluşuyor. Birazcık daha insanların gördüğü şeyler değişmeye başladı. Yani bu sosyal medya ve çocukların, yani genç neslin daha çok böyle dijitalle büyümelerinden dolayı gördüğü renkler bile çok değişti. Yani ama bizim hani benim yaptığım işte her zaman sahteciliğin gerçekçiliğidir. Yani o sahte bir dünya yaratıyorsan orada olabildiğince gerçek bir şey yapman gerekiyor ki o seyirciye gerçekten o duyguyu geçirebil. Yani ne kadar her şey dijital de olsa o dijitalin içinde gerçeklik aradığımız için hepimiz. O yüzden benim kendi alanımda çok büyük değişiklikler olacağına inanmıyorum. Evet, zaten şu ana kadar çok değişiklikler oldu. Bunlar da zaten Green'de akıtılan şeyler, animatörlerin yaptığı çizimler. Bunlar zaten şu an var günümüzde.
Sanat yönetmeni zaten ilk öncelikle mekan yapabildiği için farklı, işte atıyorum bir restoran, ben mesela kendim bundan 5 yıl önce Karaköy'de 5 katlı bir dükkanın iç dış dizaynını yapmıştım. Böyle bir iş yapabilir. Festivallerin bütün bu hareketli animasyon ve işte sahnelerinin kurgusunu yapabilir. Dükkanların bütün işte bu var olan dükkanların dekorunu, yani dekorist gibi aslında bir iç mimar gibi. Evet, tiyatro yapabilir. Dekorla ilgili her şeyi yapabilir. Fotoğrafla ilgili çoğu şeyi yapabilir. Zaten genelde benim yani yaptığım meslekte insanların çoğu sanatçıdır. Yani sanatçı olmadan sanat yönetmenliği yapmak çok zordur. Zaten resim yapabilir, heykel yapabilir. Bunlara zaten yeteneği olan insanlardır. Olabilir. Yani olabilir şöyle, sonuç olarak illa bunun eğitimini almana gerek yok. Yani usta çırak ilişkisidir gün sonunda. Bir sanat yönetmeninin yanında asistan olarak başlayıp işi gerçekten severse, yani severse olabilir ama sevmezse olamaz. Hayır, yok. <laughs> Kendi köyüm, yani benim hani aldığım arazi var ve köyüme yerleşmek istiyorum. Yani hedefim <laughs> bu. Kendi hedefim. Kendi topraklarımda kendi sanatımı yapmak istiyorum aslında. Yani oranın kurgusu için aslında uğraşıyorum şu anda da. Bunun için de bir birikime ihtiyacım var. Kaz Dağları'nda küçük bir köyde atölyemin olduğu, domatesimi ektiğim bir yer. Tavsiye edeceğim şey şu olur. Sanatın Tüm Öyküsü diye bir kitap vardır ki herkes bunu çok iyi bilir. Zaten o çok yeterli bir kitaptır. Yani o kitapları bakmalarını tavsiye edebilirim. Modern sanatla ilgilenmelerini tavsiye edebilirim. Tabii ki de modern sanatla ilgilenirken Rönesans'ı da bilerek modern sanatla ilgilenmelerini tavsiye edebilirim. Kötü filmleri de izliyorum ben. Çünkü ne yaptıklarını görmem için onları izlemem lazım. Aa, bu kötü film ve bunu izlemeyeyim diyemem çünkü orada bir şey var ve ne kadar kötü olduğunu da bilmem gerekiyor. O yüzden hani olabildiğince çoğu filmi izlemelerini tavsiye edebilirim. Renklerle alakalı çok şey bilmelerini öneririm. Yani çok basit belki böyle işte ilkokulda öğrendiğimiz işte renkleri karıştırınca hangi renk çıkar vesaire biliriz ya. Bunları mesela bunlar çok önemlidir. Çünkü aslında ilkokulda öğrendiğimiz bu şey bilgiler günümüze gelmiyor bazı insanlarda. Renkleri çok iyi bilmeleri lazım. Işık çok iyi bilmeleri lazım. Mesela buna hiç değinmedim ama yani bu işi bir yapmak istiyorsan ışığı da bilmen lazım. Çünkü son resmi görmen lazım. Yani çekiliyor, sahnedeyiz ve bu perdede nasıl görüneceğini görmek adına ışığı da bilmek lazım, color da bilmek lazım. Yani en önemli şey color bence. Ben hani şu ana kadar hep böyle ilerledim ve benim için çok kolaylayıcıydı bunları bilmek.
Aslında her şey işinden, yani projeden projeye değişir. Ama şu anda günümüz şartlarına bakarsak kesinlikle Netflix ve dijital platformları iş yapmak çalışan ve para kazanmanın çok daha hani keyifli ve garanti yolu orası. Çünkü TV, yani TV'de bu total izleyici dediğimiz şeyler var yani orada hiçbir şeyin garantisi yok. Çünkü eğer o iş tutmazsa 3 bölüm sonra yayından kalkabilir ve artık maalesef yani gerçekten TV dizileri izlenecek durumda değil. Yapılan işler kötü. İyileri var bu arada, şey yapmıyorum. Çünkü ben de o çalıştığım işler oldu. Muhteşem Yüzyıl gibi bir işte çalıştım. O da bayağı işte başka ülkelerde satılan bir işti. Ama şu ana bakarsak gerçekten dijitalleşen dünyada ve bu platformlar daha fazlalaştıkça onlara iş yapmak çok daha keyifli, çok daha iyi projeler. Ama bana soracak olursanız ilk önceliğin nedir diye sinema. Yani perdeye iş yapmak benim için her zaman çok keyifli. Netflix'te çok iyi para kazanıyorsun. Çünkü şöyle bir durum var orada. Gerçekten eğer sen çarşamba günü saat 10'da paran yatacaksa senin çarşamba günü saat 10'da paran yatıyor. Sinemada yani her zaman bir risk var. Ya aslında şunu şöyle cevap verebiliriz. Yapımcıyla alakalı bir şey. Eğer iyi bir yapımcıyla çalışıyorsan, şu an mesela benim çalıştığım iş iyi bir yapımcı ve gerçekten günü gününe paramı alabiliyorum buradan. Ama eğer kötü bir yapımcı ve tanımadığım bir yapımcıysa ve yapımcı işleri batırdıysa paranı alma konusunda biraz sıkıntıya düşebilirsin.
Gülah, teşekkürler.
Ne demek?
<laughs>